Arkadaşlar güneş batmak üzere. Evet. Gölde gün batımı. Süper. Anlatılmaz yaşanır. Evet. Hayatım yalandan. Aa, battı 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 batacak. Hayatım yalandan. Ay ay. Ne güzel ya bu görüntü. İşte bu kameralar gözün gördüğünü çekseydi arkadaşlar. Bir de işin duygusal boyutu var ya. Etkiliyor. Gün batımı. En azından bizde gün batımı. Oo. Harika. Evet, güzel. Dın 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 dın.